FOMO'lanmayın. İşte aman ben almadım, kaçtı, bitti, gitti gibi düşüncelere kapılmayın. Bu market sizlere alım fırsatı da verir, satış fırsatı da verir. Siz yeter ki kriptoda doğru hamleleri yapmaya çalışın. Zaten bu doğru hamleleri yaptığınız zaman kasanız büyüyor. O doğru hamleleri yapmasanız kasanız büyümüyor. Ve bundan yana da hep anlatıyorum, anlatmaya da devam edeceğim. Şimdi ben elimdeki zaten Pepe'lerin hepsini daha şu ara bölgeden satmıştım. İşte 0.0 15'lerden hepsini okutmuştum çok güzel. Ondan sonra zaten bizim hedefimiz neydi? 0.000 işte 30'lardı. O bölgeler de geldi neredeyse. Sonra ben elimdekileri okutmuştum, satmıştım. Bazı arkadaşlar dedi ki hocam dedi niye sattın? Dedim ki mübarek bu coin bana 6x daha dipten vermiş. Buradan da 3x vermiş. Etti sana 9x. Ben dedim daha beklemenin ne anlamı var?